Çubayı kim yapacak? Bir tane çubuğu becerecek.
Şükürler olsun. Getirdiler başkanım, sağ olasın.
Getirdiler. Başka bir isim versin.
Bu programa da vesile olan Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Çınar, Kızılay Başkanımız, başkan yardımcılarımız, çocuklarımızı sevindirme, gençlerimizi, çocuklarımızı sevindirme adına bir program düzenledi. Bu programı düzenlendiğinden dolayı da ben şahsım ve mahallem adına başkanıma, başkan yardımcılarıma, Kızılay Başkanıma, AK Parti Yeşilyurt İlçe Teşkilatı'na teşekkür ediyoruz.
Kadir Gecesi vesilesiyle bölgemizdeki ihtiyaç sahibi ailelerimize kıyafet dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Tabii Yeşilyurt Belediyemiz her alanda belediyecilik hizmeti vermeye gayret ediyor. Özellikle de son dönemlerde sosyal belediyecilik alanında çok büyük mesafeler aldık. Bir anlamda geleneksel hale getirmiş olduğumuz kıyafet dağıtım uygulamamız da bu Ramazan Bayramı öncesi Kadir Gecesi'ne denk getirerek hem sevabının daha fazla olması için bugünü tercih ettik. Hem de bayram öncesi en azından ihtiyaç sahibi ailelerimizin bu yöndeki ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında da bir adım atmış olduk.
Bizim başkan! En büyük başkan! Bizim başkan!
Elbise var.
Hepsine de başkanım verecek. İnşallah büyük var.
Mahallemizin her alanında, her mezrasında Sayın Başkanımın gösterdiği faaliyetten dolayı kendilerine teşekkür ederiz. Bugün de çocukları sevindirmek için giyim elbiseleri, eşyaları getirmiş. O konuda da saygı sunuyoruz.
Yeşilyurt Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çınar Beyefendi'nin sosyal yardımları ulaştırma noktasındaki hassasiyetlerini biliyoruz. İlçedeki en uzak mahallelere kadar, tüm en ücra köşelere kadar yardımları ulaştırılma noktasında ellerinden gelen bütün gayreti gösteriyorlar. Biz de Kızılay Malatya Şubesi olarak kendilerinden gördüğümüz bütün destekler için, tüm fedakarlıklar için kendilerine şükranlarımızı arz ediyoruz.
Hep en büyük başkan bizim başkanımız.
En büyük başkan! Bizim başkan!